Biraz role girelim. Şimdi gençler bir gelin size anlatayım. Oğlum ne kadar zevksizsin lan. Şunu git boyat. Bu ne abi? Ayna gibi. Oğlum dikiz aynası mısın sen? Bu ne? Saldırı yapacağız. Önce açacağız, hack'i yapacağız. Hackerman olarak yapacağım. Sonra çatışa çatışa compound'a gireceğiz. Sonra compound'da Allah ne verdiyse dalacağız. Malları cukkalayacağız. Çıkışta kaçış helikopter desteğimizi çekerekten girişimizi yapacağız. Sineklerimiz, armorlarımız full olması lazım. Ben de hemen gidiyorum şimdi armor mekanına. Ne? Oyuna bir girdim, hiçbir şey beceremiyordum. Niye? Çünkü çok tuş vardı. Mis gibi park ettim. Paralel parking level. Aga biz arkadaşlarla mekana gidiyoruz da o yüzden alalım dedik biraz. Var mı verecek bir şeyler? Ha. Bakayım nelerimiz ek. Lan kitli mitli diyor. Ha. Seramik pistol ne lan? Seramik pistol ne alalım? Yeni gelmiş herhalde. Allah Allah. Ana bu ne ara geldi? Glock gelmiş. Uhuhuhu, çok hoşuma gitti. Ne demek bot yapmadım ya? Botu alıyorum demiştin. Ne demek bot yok? Başka ne var? Bir tek uçak mı var? Ben adamlara dalacağım yani. Öyle sessiz messiz yok. Susturucuyu çıkar mesela. Çıkar susturucuyu. Susturucu istemiyorum. Dalacağız oğlum. Agresif. Yani uçakla iniyorsak da gene agresif. Tamam iyi, hadi uçakla inelim ama susturucu istemem. Susturucu yok. Kuleye ineceğim. Hackerlıklar bende. Parmak izleri de bende. Zaten yukarıdaki veya aşağıdaki bilmiyorum. Bir tane parmak izi var. Gerisi sizde. Ben takımın hackerman'iyim. Şimdi bot yalan olmuş arkadaşlar. Botumuz gelmemiş. Köpek balıkları yemiş. Vurucu team havası olsun değil mi? Aynen. Vurucu team olalım. Güzel. La ne yapıyorsun hokey mokey ya. Ya bu köftelere her şeyi öğretiyoruz. Stili öğretemiyoruz. Yani bir olay, bir RP, bir nasıl diyelim bir hava, atmosfer bundan anlamıyorlar genel olarak. Şimdi bak milyar dolarlık uçaklarla atlıyoruz. Bir şişe tekila için. Olmuyor. Unbelievable ya. Bu ne kadar büyükmüş lan bu uçak. Hayda atlıyoruz.
Şşş. Olayı anladınız değil mi? Anladınız değil mi? Okey misiniz? Okey misiniz? Bakalım dışarıya da bakalım. Dışarısı, içerisi. Oo, adada güzel gözüküyor ha. Geldiğimiz zaman atlayacağız. Bakalım. Ulan atladı bizimkiler. Hop. Aha oğlum uçağın gölgesi var la. Uçağın gölgeyi görüyor musunuz? Koskocaman olduğu için.
And visiting our old friend once again? Like a repeat vacation, yes? Be sure to leave a good review for our host, huh?
Güzel gözüküyor ha paraşütle iniş. Çok hoşuma gitti. Hemen ben kuleye doğru gidiyorum. Takım beni koruyun. Beni koruyun, çok hızlı iniyorum. Çok hızlı inmek üzereyim. İnmek üzereyim. İndim. Güzel. Tertemiz. Lan gene susturuculu girmişiz. Nasıl agresif bu? Patlattık en azından. Evet, şimdi Reis'le matematik öğreniyorum seansına hoş geldiniz. Matematik nasıl bir şey? Merak ediyoruz. Şimdi 26 etmeli. 2 kere 9 18. 5 7 olmadı. O zaman 9 ve 5'i birlikte tutacağız. 5'i 2 kez kullanacağız. Evet, 5'i 2 kez kullanacağız. 5'i 2 ile çarpıyoruz. Diğerleri aynı olacak. Hepsini topladığım zaman 26 etsin diye. Oo, tam bir hackerman. Benim görevim tamam sayılır. Şimdi bütün adayı temizleyin bakalım. Öyle hiç yok vay efendim sessiz. Vay efendim ben haber vermiyorum.
Separate air defenses, do not forget. Those you must avoid.
Hadi hadi hadi. Alarm çalıyor. Hadi hadi hadi.
Secondary units confirm you are standing by. Charlie?
Air strike, air strike hepsi gelmiş. Ulan benim elimdeki ne? Aha, adam spawn oldu. Go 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 go. Aha, minigun. Dur lan, alıyorum minigun'ı. Akıllı olun abi. Tamam. Nerede? Üf. Harika.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Air strike mı bu? Oğlum erken attın air strike. Her şey hemen geldi. Bin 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 bin. Abi ne kadar nazik ya. Arka kapıyı falan açarak biniyor. Sticky bomb da gelmiş, güzel. Go go go. Ana kapıya sür. Helikopter desteğini dönüşte kullanacağız. Şimdi kullanamayız. Bir de mal alacak mıyız? İçerideki mallar yetersizse dışarıda bir yerde mal almamız gerekiyordu. Yeter herhalde içerideki ya. Oha, direkt bitti benim şeyim. Kalkanım. Ey yavrum ey. Nasıl aksiyon be. Fişek.
I expect the guards shooting is
Şu an tabii ki adanın doğal bitki örtüsü en büyük düşmanımız. FPS 0. Maşallah Rockstar burada deneme yapmış. Gerçekten yetiştiriyorlar galiba bunları. Çiçekçilikle uğraşıyor yani, yanlış anlaşılmasın. Çiçekleri çok seviyorlar. Büyük bir aşkla yetiştiriyorlar bu çiçekleri. O kadar büyük bir aşkla yetiştiriyorlar ki böyle adeta aşk sarhoşu oluyorlar. Bulutlara çıkıyorlar. Anladınız. <laughs> Hadi bakalım giriş yap. Oğlum nasıl bir şey bu?
If you think the fight has been tough so
Buraya girebiliyor muyuz?
the compound. Keep your focus and do not lose sight
Evet, minigun'ımız da mevcut. Şş, gelmek isteyen iki kere düşünsün. Onların minigun'ı varsa bizde de var. La nasıl açıyorsun? Oğlum o ne lan? Bizi uçuracaksın. La dur. Oğlum bütün evi havaya uçurdu. Aşağı düşecek la, deprem olacak. <laughs> Adam yamuldu abi, vefat. <laughs> İşte arkadaşlar bu şekilde girerseniz değişik yöntemlerde bu kısımlarında görüyorsunuz. Rubio'nun personel guardları olacak. Aha, kartı bulduk, kartı bulduk. Yapıştır karta.
You know where to go. Now, to the task at hand.
Burada da anahtar bulduk. Güzel. Süper. Üst kata doğru gidelim. Buna adam kesecek bak o. Boss var orada, boss.
Adam görmüyorum. Gelin üst kata çıkalım. Kartı alalım. Etrafı gezmektense. Şş, akıllı olun lan. Aha biri bana sıkıyor. Terbiyesizler. Bak bak bak. Minigun'dan saklanışa bak. Yeterince ölmezse biraz daha tarayın. Hep böyle. Papuchilo.
The compound air defenses are a separate system, and we cannot take them down. You will have to do without most of your air support as long as you are here.
Evet, kart da burada. Kartımızı da alıyoruz. Hadi bakalım gidip kapıları açacağız aşağıda. İkili malları toplama seansımıza başlıyoruz. Hop lan ölüyorum. Lan ne biçim düştüm. Oğlum atlamayın, düşüyorsunuz. Mekanı temizlemenin bir diğer yolu.
Be a crime to leave it behind.
El Rubio neredesin? Ne yapıyorsun la? Oğlum düdük ne yapıyorsun la? <laughs> Panik atak geçirmiş.
Cannot open, I expect you've already killed the man with the key.
Kapılı mekan bulalım. Gold göremiyorum. Gold bulmalıyız. Gold. Nerede gold? Astakita maskatika bir şeyler diyor bunlar. Kardeşim bak roketim de var. Roket de atarım. Aha kapı. Basıyorum. Bastım. Açıl susam açıl. Bu ne lan, hiçbir şey yok burada. Oğlum fakir miyiz? Aha. Altın çok severim. Hop. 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 Nasıl cukkaladım. En sevdiğim kısımları bunlar biliyorsunuz. Çünkü yani o altını tuttuğunuz zaman diyorsunuz ki aha götü kurtardım. Gerisi hikaye. Bu minigun da çok hafif galiba. Çok rahat depar falan atılıyor. Bir şey diyeceğim. Başka yer var mı toplayabildiğimiz? Bir tek bende mi var?
Diğerleri ne alacak? Onlar da bir şeyler almayacak mı? Almayacaksa çıkalım yukarıdan veya aşağıdan girelim. Adamlar sınırsız geliyor çünkü, hadi. Hadi yürüyün o zaman, girelim mekana. Aşağıya. Tamam, resim mesim de vardı ya, ondan dedim ben. Resim yoksa yukarı çıkalım. Hemen devam ediyoruz. Full kapışma. Resim için de kapıları açman gerekiyor ama işte. Mesela aşağıda bir tane odayı açmadık. Öyle hemen yok. Bakalım resim, burada bir şey var. Alınıyor mu? Yok, bu alınmıyor.
It would be rude not to check the safe, I think.
Tamam, resim alınmış bir tane. Güzel. Mallar depolanıyor. Fingerprint'imizi de açalım. Hackerman'lik görevi. Fazla fazla var burada ama olsun, biz deneyeceğiz. En tepeyi karşılaştırdıktan sonra zaten kalınlaşma birbiriyle bağlantılı gidiyor. Çok kolay bir hack türü bu aslında. Bence çok zor değil ama işte insanlar biraz zorlanabiliyor. Çünkü yeterli hackermanlik skill'leri gelişmemiş.
Keypad on the CCTV.
Ben mesela göbek adı olarak hackerman değiştirdim. Şu an hepsi bende full. Bu buraya uydu mu? Evet, bu da uydu. Evet, bu da uydu ve hacking proses bitti. Bu kadar uğraşmayacaksanız aşağıdan girin, aşağıdaki odadan. Biz tabii ki en zor, en saçma, en garip heist yapıyoruz şu anda. En agresif, tam bir Americano şeklinde bir giriş yapıyoruz. Hadi bakalım girin. Hadi go go go. Ölenler olmuş, bir şey olmaz. Ona yapacak bir şey yok. Ölenler ölsün, kalan sağlar bizimdir. Onların payını da alırız. Hadi bakayım gelin. Gel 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 gel. İniyorum aşağı bak. Vallahi indim. Evet, dalgayı almaya başladım. Birileri sıkıyor yalnız ha, dikkat edin.
The only way into that display case is the plasma cutter.
Hop.
And the only way to use a plasma cutter is very carefully.
Lan ne diyor? Page up mı? Page up diye tuş mu var la? Aha yandı, elim yandı.
The problem with plasma cutters, you are not
Abi insan içkiyi niye şeye koyar ya? Camın arkasına falan.
undersea pipeline. At least you are above the waterline, yes?
Şimdi biz aslında El Rubi'ye iyilik yapıyoruz. Sevap işliyoruz. Niye? Çünkü bunu içmiş olsa günaha girecek. Biz girmesini engelliyoruz. Bence yaptığımız iş çok iyi yani. Çok faydalı. Mantıklı. La açıl hadi. Açamadı bir türlü. Fış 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 bir saattir. Heh, sonunda be. Fış fış fış. Hop aldı hemen cukka. Bakalım ne durumdayız.
Had a choice. Be shot through the leg or through hip flask. I think you know which one he chose.
Benim azıcık daha yerim var. Dışarıdan bir mekan daha bulalım. Oraları da cukkalamaya çalışalım. Hadi bakalım. Çıkıyoruz compound'dan. Buradan çıkmadan önce hemen bir body armor'umuzu yapıştıralım. Biraz daha gofret yiyelim. Niye? Çünkü acıktık yani. Çok acıkıyorum gofret yerken. Hadi bakalım. Go go go.
The crime scene of the century does not mean there is no time for opportunistic.
Arkadaşlar geride insan bırakmamak amatörlerin tercihidir. Biz profesyonel olduğumuz için geride biri kalıyorsa kalıyor yani. Hiç acımak yok. Kendi payınıza bakacaksınız. Diğerleri, burada mal var mı bu arada? Mal bıraktık mı acaba? Mal bıraktıysak alalım. Para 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 etmiyor. <laughs> Para para etmiyor arkadaşlar. Za X'te. Aha adam gelmiş. Hadi toplanın kapıya, gidiyoruz. Amigos gidiyoruz. Şu an tabii ki heist liderimizin gitmiş olması hava desteği almamızı engelleyecek galiba. Öyle bir yanlış durum var veya birine geçmiş olabilir. Abi şu çıkışı gerçekten yüksek kaliteli tasarlamışlar. Şu tekme atma sahnesi olsun. Tuşu sonradan görme sahnesi olsun. Gerçekten kalitesi fevkalade. Tam bir köfte ruhuyla hazırlanmış. Rockstar'ı da buradan tebrik ediyorum. Şu an 3 kişiyiz. Bu arabaya bence bineriz abi. Dal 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 dal. Şimdi yolda havaalanının oradan mı çıkacağız? Nereden çıkacağız? Radarda gözüküyormuş. Nerede escape point? Havaalanı. Havaalanına kadar alabileceğimiz neler var? Havaalanında bir miktar Unlu mamul var. Yolda acıkmayalım, ekmek yapalım, oraya gidelim. Havaalanına doğru gidelim bakalım ne olacak. Adeta parkta gezinti. Bu kadar rahat bir ortam. Belediye başkanı edasıyla selamlıyoruz ada halkını. Helikopterimiz de geliyor. Prepler de hazırlanmamış. Bakalım nasıl sonuçlanacak bu durum.
By the sounds of it, Mr. Rubio is getting back in his helicopter. Watch out.
Helikoptere binmiş. Helikopter sıkıyor. Canları yenilemeyi unutmayın. Füze sıkacağız yani birazdan. İndiğimiz zaman füze sıkacağız. Hemen bir armor çekmem lazım. Çok fena sıkıyor. Abicim niye yavaşlıyorsun? Abi keşke ben sürseydim. Geri falan yapıyor ya. Yürü yürü. Öleceğiz. Body armor. Hadi. Bastım süper. Go go go. Acımak yok. Hangarın içine giriyoruz şimdi hemen. Hangarın içine gireceğiz. Orada hangar var ya. O mekandan sıkarız. El Rubio'ya ben sıkacağım şeyi biliyorum da arabadan sıkılmıyor. Roketim var. Roketimle sıkacağım. Sinek de yiyelim ha. Bir iki atıştırmalık. Bu çok önemli. Kan şekeriniz düştüğü anda bitiyorsunuz. Kan şekerini yüksek tutmak şart.
There is something out there. Long-range scanners are picking
Şeyin içine girelim. Atlayın hemen şu aradan gireceğiz. Atla atla atla. Kapıdan girenleri siz kesin. Şuradan ben bir roketi bir seçeyim. Şu helikopter nerede gözükürse sıkacağım. Gözükürse vallahi sıkacağım. Helikopter imbesil diyor. La dışarı böyle çıksam da adam vuruyor ya. Vursanız oğlum şu öndeki adamı. Adam sıkıyor bana. Ah gördüm. Rubio güle güle. Evet hiti yedi, kaçar belki. Evet burada da tabii ki kargo çalışmaları. Neden? Çünkü adayı soyuyoruz. Bir dahaki soyguna kadar ortalık düzenli olsun. Yani hani biz bir daha soyacağız çünkü. Arkadaşlara yardım ediyoruz. Nereden girdin oğlum sen? Sen nereden girdin? Burada tek kapı var. Unbelievable ya. Adam içeride spawn olmuş.
The guards shooting is a little off. An unfortunate side effect.
Evet, bu arada su <laughs> zehirlenmiş. <laughs> Adamlar ishal olmuş. <laughs> Ulan çok iyi ya. Tamam tamam, gideceğiz. Mekanı alacağız şimdi. Benim çantada da boşluk var. Ben de almak istiyorum. Var mı daha mal? Var mı unlu mamül? Unlu bir şey var mı? La oğlum bunlar değil ki. Bunlar başka şeyler ya. Yanlış şeyler alıyoruz. Unbelievable. Neyse, boşluğu olan gelsin alsın. Hadi gidiyoruz. Bu iş iyice sarpa sardı. Boşluğu olan çantasında buradakileri alsın, gideceğiz. Patituta. Gideceğiz oğlum, gideceğiz, tamam. Aldınız mı hepiniz? Mükemmel giden bir heist. Hiçbir şey yanlış gitmedi. Şimdi 4 kişi girip 3 kişi çıkıyoruz ama bu da dünya nüfusuna katkı sağlıyor. Yani bu da önemli. Yani sonuçta çok fazla insan var. Mantıklı. Nerede inventory? Body armor'umuzu çekelim. Evet, şimdi herkes aldıysa arkadaşımız alıyor, tamamlayacak. Olur tabi, olur öyle şeyler. Bu mekandan çıkışımızı uçmak suretiyle tamamlayacağız. Şşş kardeş. Burası özel şeyler yapıyoruz. Uzak durur musun? Olacak iş değil ya. Hadi go go go. Topla topla topla. Topla gel. Fullledim ben. Full artı fullüz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Sıka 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 sıka. Sıka sıka uçağa doğru. Sık abicim uçağa. Sık sık sık. Bin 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 bin. Ben uçuracağım. Bin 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 bin. Ben uçuramıyorum galiba. Sen uçuruyorsun. Hadi bas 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 bas. Düzgünce uçur. Düzgünce. Seri kaldır. Kaldır. Kaldır uçağı. Ben uçuramıyorum. Kaldır. Uçur beni. El Rubio ne yapıyorsun lan? Düdüğe bak. Roketle de patlamadı. İlginç. <laughs> Gördüğünüz gibi sıfır sıkıntı. Sıfır. Yani neredeyse bundan daha iyi bir heist olamaz. Tabii ki bazı kayıplarımız olacak ama bu da her iyi hikayede biliyorsunuz birileri ölür. Bu da bizim aksiyon filmimizde bu şekilde. Yani biz de diyoruz ki aha çok iyi liderdi. Bu heist'ı da planlamıştı. Aslında biz de kurtulup bu paraları ezmesi gerekiyordu diye sonunda söyleyeceğiz.
Güzel bir aksiyon hikayesi oldu. Ben çok memnun kaldım. Mükemmel bir giriş. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çünkü Cayo Perico Heist'ın bu şekilde bayağı farklı yapabileceğiniz yönleri mevcut. Sadece ben işte GTA'da para kasayım diye ömrünüzü işte kanalizasyonlarda çürütmeyin. Bunları da deneyin diyorum. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Rastgelereyiz.com'da Discord linki mevcut. Bu yayın gibi yayınları izlemek için, katılmak için Discord önemli. Yayınları izlemek için Twitch'e geliyorsunuz. Twitch'te rastgele reyiz, Instagram'da rastgele reyiz. Prime'ınız varsa Twitch'te primlemeyi de unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yayın bitmiyor. Beğendiniz mi? Ulan adam dirilmiş. Adam dirilmiş. <laughs> Nasıl dirildin oğlum? <laughs> Oğlum nasıl dirildi? <laughs> Olacak iş değil ya. Bu arada 286K aldı yani böyle bir rezillik yok. Neyse iyi bakalım. <laughs> Hayda çok ilginç ya. Gerçi %15 geldi sanırım onunla alakalı. Adam öbür taraftan geldi.